Bu ne yapıyor ya? Şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Baba. Şunu aç bakayım ne diyor?
OPET OPET diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike.
Allah Allah.
Hakkını ver arabanın biraz. Bas bas.
Al abi levye. Şunla bir olma git indir ya. Deli galiba abi.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. OPET diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun çocuklar.
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Tövbe.
Opetçi.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al.
1, 2,
Git finishim.
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
Bu ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. 5-0. Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım. Arabanın hakkını ver, hakkını.
Sana diyor. <laughs>
OPET Full Force. Arabanın hakkı.
Kardeş ben seni Maslak Opet'te indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.